Bir şeyler pişirmek istiyorum. Çikolatayı alalım. Tamamdır. Sonra Nutella'ya ihtiyacım var. Kapağı kaldırıyoruz. Oh, üzgünüm büyük anne, istemeden oldu. Peki nerede kalmıştım? Tabii ya, Nutella'yı böyle çikolatanın üzerine koyup yayıyorum üzerinde. Ah, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Büyük anne tut şunu. Şimdi marshmallow'a ihtiyacım var. Marshmallow'u çıkarıyoruz. Mükemmel. Nutella'nın üzerine yayıyoruz. Şimdi ise böyle çikolatayla kapatıyoruz. Ve şimdi jelibondan kurdeleler koyacağım. Çok lezzetliler. Dikkatlice koyuyoruz. Süper. Çok havalı görünüyor. Şimdi ise tatlı jellere ihtiyacım var. Çok lezzetliler. Bende çilekli, elmalı ve yaban mersiniyle var. Ha, her şeyi açtım ve sıkıyorum. Sandviçimizin üzerine böyle akıyor. Ah, ne kadar lezzetli. Şimdi ise her şeyi bu havalı patlayan şekerle süslemeliyim. Baksanıza ağzımda patlıyor. Çok havalı. Alışılmadık bir şey. Aynen öyle. Sandviçimin üzerine dökelim. Gerçekten harika bir sandviç oldu. Elle kesinlikle bayılacak şuna. Üzerine